Arkadaşlar merhabalar. Ben Greacon. Greacon Show kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ezici karakterini seçtik. Bakalım. Rakiplerle kavga etmeye başlıyoruz. Ve ilk maçımız, bakalım kim gelecek rakip olarak. Evet, Poseidon geldi arkadaşlar. Güçlü bir karakter. Bakalım rakip oynayabilecek mi? Hadi bakalım. Ve farkı 3'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Rakip çıktı. Bakalım sıradaki maçımız hangi rakipte olacak? Hep birlikte bekliyoruz. Ve sıradaki rakibimiz geldi arkadaşlar. Ama rakibin karakterini tanımıyorum arkadaşlar. Bu karakteri yorumlarda belirtebilir misiniz? Belirtirseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler şimdiden. Hadi bakalım.
Ve arkadaşlar rakibi 3 farklı yeniyoruz. Hemen sıradaki maçımıza geçiyoruz. Bakalım rakibimiz. Evet, Asil Samuray geldi arkadaşlar. Hadi bakalım, çekişmeli bir mücadele olacak. Hep birlikte izleyelim. Rakip farkı 1'e indirdi arkadaşlar. Kritik saniyeler. Heyecanla bekliyoruz. Rakip saldırmak yerine savunma yapmayı tercih etti arkadaşlar. Bu bizim işimize geldi. Bir farkla kazandık Asil Samuray'a karşı. Şimdi sıradaki rakibimize geçelim.
Bakalım hangi karakter gelecek. Arkadaşlar bu karakterin de ismini bilmiyorum. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Hadi bakalım. İlk gol bizden. Evet arkadaşlar, rakip iki farklı önde maçı tamamladı. İyi oynadı rakip. Güzeldi maç. Ama yapacak bir şey yok. Her maçta kazanacak değiliz. İlla ki kaybedeceklerimiz olacak. Yorumlarda karakterin ismini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakibimize bakıyoruz. Bakalım kim gelecek. Evet arkadaşlar, ölümcül zombi geldi. Hadi bakalım zombi. Senle de hesaplaşalım. Destans karakterler. Sürekli sinirli hareket yapıyor arkadaş. İlk golünü attı. Rakibimiz ilk golünü atıyor. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, rakip farkı 3'e indirdi. 3 farkla öndeyiz. Bakalım neler olacak. 2x yaptı, 10'a 9. Evet, son 2 saniye arkadaşlar. <laughs> Ucuz kurtulduk beraberlikten. Yendik bir farkla ölümcül zombiyi. Hadi bakalım. Bir sonraki maça geçiyoruz arkadaşlar. Rakibimiz gene Asil Samuray oldu. Güzel bir maç olacak umarım. Eziciyle ezeceğiz arkadaşlar. Rakip tanımayacağız. Hadi bakalım. 2-0 öne geçtik arkadaşlar. Rakip çıktı. Bugün bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Hoşça kalın.